Herkese merhaba. Bu sunumumuzda beş hececilere tepki olarak ortaya çıkan Cumhuriyet dönemi edebi topluluklarından biri olan Yedi Meşalecileri tek parça halinde bulacaksınız. İyi seyirler. Ziya Osman Saba. Ziya Osman Saba'yı Neşeli Günlerin Ziyası'ndan hatırlayacağız. Neşeli Günlerin Ziyası bir sabah vakti uyandığında zamanın çok çabuk geçtiğini, geçen zaman İstanbul'un ne kadar çok değiştiğini görür. Değişen İstanbul. Bu İstanbul'da nefes almak bile zorlaşmıştır. Nefes almak. Halbuki Ziya onun zamanındaki neşeli günleri aramaktadır. O, insanların mesut bir şekilde fotoğraf çektirdiği ve güvercinlerin sebilden su içtiği İstanbul'u özlemektedir. Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi, Sebil ve Güvercinler. Ziya Osman Sabah'ın eserleri: Geçen Zaman, Değişen İstanbul, Nefes Almak, Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi, Sebil ve Güvercinler. Yaşar Nabi Nayır.
Sevgili öğrenciler.
Yaşar Nabi Nayır'ı eski Türk filmlerindeki Nayır yani hayır kelimesinden hatırlayacağız. Kahramanlarımız Adem ile Havva'dır. Kahramanlar Adem ile Havva ve Adem yasak elmayı yeme taraftarı değildir. Ve sürekli Havva'ya Nayır der. Havva da sürekli yasak elmayı almasını söyler. Bir kadın olan Havva sürekli bunu Adem'e söyler. Bir kadın söylüyor. Havva tam olarak onar defa yasak meyveyi yemesini ister. Onar mısra. Havva'nın dırdırına dayanamayan Adem, Havva ile elmayı yerler ve cennetten kovulurlar. Ve ikisi de sevgi konusunda çıkmaza girerler. Sevi çıkmazı. Yaşar Nabi Nayır'ın eserleri. Kahramanlar Adem ile Havva. Bir kadın söylüyor. Onar mısra. Sevi çıkmazı. Vasfi Mahir Kocatürk.
Sevgili öğrenciler.
Vasfi Mahir Kocatürk'ü koca bir Türk'ten hatırlayacağız. Bu Türk Ergenekon'dan çıkmıştır. Ergenekon ve çıkardığı tunç sesleri bizim türkülere konu olmuştur. Tunç sesleri bizim türküler. Vasfi Mahir Kocatürk'ün eserleri. Ergenekon, Tunç sesleri bizim türküler. Sabri Esat Siyavuşgil.
Sevgili öğrenciler.
Sabri Esat Siyavuşgil'in bir evi, evinde de yedi oda vardır. Bu odalarda yedi meşale yanar ve odaların her birinde sofralar kuruludur. Yedi meşale, odalar ve sofalar. Sabri Esat Siyavuşgil'in eserleri. Yedi meşale, odalar ve sofalar. Cevdet Kudret Solok.
Sevgili öğrenciler.
Cevdet Kudret Solok'u solak bir çocuktan hatırlayacağız. Bu solak çocuk kalemin ucu ile sokak resmi çizer. Kalemin ucu sokak ve kız arkadaşına gösterir. Arkadaşı da havada bulut yok. Ve bir de oradaki çizdiğin bir resmi pek anlamlandıramadım deyince o bir karınca, karıncayı tanırsın yanıtını verir. Havada bulut, karıncayı tanırsınız. Cevdet Kudret Solok'un eserleri. Kalemin ucu, sokak, Havada bulut, karıncayı tanırsınız. Kenan Hulusi Koray. Kenan Hulusi Koray'ı kor, ay, kör ve ay kelimelerinden hatırlayalım. Kör bir adam ay ışığı altında Osman adlı arkadaşıyla etrafında yedi meşale yanan bir otele varır. Bu otelde yedi kişi kalmaktadır ve onlara da kalacak yer yoktur. Kör adam otel görevlisinden bir yudum su isteyince Osman adlı arkadaşı çok sıkıldığından dolayı bir of çeker. Kenan Hulusi Koray'ın eserleri: Yedi Meşale, Bir Otelde Yedi Kişi, Bir Yudum Su, Osman Oflar.